Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Battle Teams iki oynayacağız.
Takım savaşı.
Direkt böyle oyuna başlar başlamaz videoya başlamak istedim. Neden böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum ama aksiyona beraber dalalım istedim dostlar. Battle Teams iki biliyorsunuz ki Türkçe, yüzde yüz Türkçe, hatta seslendirmeye kadar Türkçe.
İlk kan döküldü.
Bir rekabetçi oyun, oyunun içerisinde P V modları var, P V P modları var. Bomba imha modu var klasik. Benim oynadığım gibi takım savaşı modu var. Türlü türlü mod var. Bakalım şöyle güzel vuruşlar çıkartabilecek miyiz bugün? En çok istediğim şeylerden biri de o, güzel vuruşlar. Biraz arkalayacağım abi.
Çok iyisiniz.
Buna ben neden iki x takmışım?
Saldırıya devam.
Biraz yavaş yavaş yürüyelim buradan. Ayak sesi kasabilirler. Adam beni gördü. Buradan artık ne kadar hızlı birini ayıklayabilirsem o kadar iyi. Çok güzel. Arkacılık yapıyorum biraz ama.
İşte takım oyunu. Nefes aldırmayın.
Ah be, çok güzel gidiyorduk. Eğimi kaçırdım. Neyse, toparlayacağız. Şuradan çıkartırsa kafasını alırım. Oyunun popüler C S G O, Valorant gibi oyunlardan en büyük farkı dostlar. Böyle yani oyun esnasında farklı silahları doğrudan alabiliyorsunuz. Oğlum adamlar direkt karşıdan geldi lan.
Ateşe devam. Hepsini ezin geçin.
Bunlar niye böyle basıyorlar ya?
Ateşe devam. Hepsini ezin geçin. Öndeyiz, avantajı kaybetmeyelim.
Oyunun ranked'ı falan da var dostlar. Yani dereceli de oynayabiliyorsunuz. Of of, gördü gördü, fena gördü.
İleri! Zafer bizimdir.
Adam gördü beni oradan.
İleri! Zafer bizimdir.
Ah, çok kötü kaçırdım onu. Çok kötü kaçırdım. Neredesin çekerim? Abi nasıl kaçırıyorum ben böyle ya? Allah Allah. Elimin ayarını ya. Yapamıyorum. Ha. Büyü bozuldu abi.
Öne geçtik.
Tamam, büyü bozuldu.
Böyle devam.
Birazcık rush yapalım ya. Bunlar cümbür cemaat buradan geliyorlar abi. Direkt bodozlama. Böyle oynarlarsa imkansız. Aslında güzel de skor alıyorlar ama. Oo. İntikam aldı benden. Bekle koçum, sen benden intikam alırsın. Sen benden intikam alırsın ama. Ay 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 ay, kaç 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 kaç. Ah, yedik yedik, öldük. Bir dakika abi, şunları bir temizleyelim, ben bunları arkalayacağım yine. Şöyle şu önümde kimsenin olmaması lazım. Neyse, temiz. Burayı seri bir bombalayalım, oradan gelen olur. Şarjörümüz var. Şuradan bir dört beş kişi indirmek istiyorum ya. Bu arkalama olayını çok seviyorum burada. Arkacı olmak ne kadar iyi bilmiyorum ama.
Bu silahı da yeni çıkarttım ha. Vektör gerçekten on numara silah. Bu adam buradan beni vurmak için gelir gibime geliyor. Oo, mermi bitti ya. <laughs> Adamın nick'i gördünüz mü? Yani şuradan ölmekten çok korkuyorum. O yüzden burada temkinli yaklaşmakta fayda var. Oraya bir sallayalım yine bombayı. Şu arkadan birilerini öldürmek çok güzel. Yat aşağı. Seslendirmeler on numara ya. Sessiz sessiz sokulalım şuradan. Sessiz sessiz.
Öndeyiz, avantajı kaybetmeyelim.
Orada biri kesin var. Sesini duyuyorum yani net bir şekilde. Abi kulaklığın şarjı bitiyor bu arada. Çok güzel. Oradan ayıkladık birini. Bunlar direkt rushlıyorlar ya. Skorlarımız çok yakın şu an. Ben çok fazla ölmedim ama. Sniper'la alacağız. Gel. Gel lan. Oha, adam çok iyi vurdu. Adam çok iyi vurdu. Kulaklığı biraz şarj etmem lazım. Ama bu videoyu bitirene kadar dayanması gerekiyor bu kulaklığın. O yüzden sesi birazcık kısayım. Kendime gelen sesi de. Bunlar neden hiç buradan gelmiyor ya? Gördüm.
Öne geçtik. Böyle devam.
Çok hızlı sıkıyor ama hasar düşük vektöründe ya. Yani sekmediği için alıyorum bunu. Özellikle skopsuz oynayacağın zaman da güzel tepkimesi var. Size de tavsiye ederim yani. Vektör güzel.
Zafere çok yakınız.
Nice.
Ezin geçin.
İndirdik. Ya buradan geleceğine adım gibi eminim onun geri. Bu beni öldürmeye her türlü gelir. Bu silah da yeni çıktı. M P beş. Yani bu da güzele benziyor. Bunu da bir denemek isterim. Dur lan, bitirmeyin bitirmeyin. Bir M P beş deneyeyim bir.
Öndeyiz, avantajı kaybetmeyelim.
Güzel. Güzel. Su tabancası gibi biraz ama. Güzel. Su tabancası gibi olmasına rağmen gayet güzel. Burada başka hangi silahım vardı benim? Bunu zaten bayağıdır kullanıyorum. O yüzden güzel. İlk maçımızı çok güzel tamamladık. Skoruma bir bakmak istiyorum. Hemen seri bir şekilde skoruma bakacağım. on üçe yedi. Yani çok iyi değil, otuz vuran adam da var ama gerçekten çok nadir oynuyorum. Ve Battle Teams iki ile ilgili daha fazla içerik üretmek istiyorum. Bu bir giriş videosu olsun. Farklı challenge'lar da yapacağız. Aklınıza gelen fikirler varsa yorumlara yazın ve lütfen beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Gelin ikinci maça geçelim. İkinci maç da aynı haritada denk geldi dostlar. Bu sefer hani e, sağlam vurmaya çalışacağım. Sağlam vurmaya çalışacağım dedim. Kaç tane kurşun attım, bir tane adam öldüremedik. Oradan bir dakika abi. O onu çok güzel. Seri kill alacağım abi bu el. Yani en çok kill almaya çalışacağım. Çok. Abi nereden vurdun sen ya? Dayı seni yazdım. Yine aynı adam gelmiş lan. Şu nick'i garip olan. Bekle abi, onu bir çözeceğiz. Şuraya bir bombayı salla. Birine denk gelir elbet.
Şuradan sıkıyor birisi ya. O ilk sıkanı vurmak lazım abi. Şuralardan bak. Gördünüz değil mi onu? Ah, yine aynı adam vurdu. Adamın nick'e bak, kanser oluyorum. Nick'i gördükçe kanser oluyorum. Onu, abi benim onu acilen vurmam lazım.
Düşman düştü. Kendimize gelelim.
Düşman dişli çıktı diyor da. O adam vurmam lazım ya. O adam vurmam lazım. Benim öncelikli hedefim o adamı vurmak. Çıkart kafanı. En çok kill alacağım falan dedim ama. Şu an tek hedefim o adam oldu ya.
Düşman önde.
Aynen.
Taktik değiştirelim.
Vurdum onu. Nice.
Geç.
Nice. Sniper'la vuramazsak abi alırız otomatiği. Orada adam. Çıkartmaz ama kafası. Nice. Çok güzel. Şöyle bir şarjörlerimizi tazeleyelim. Güzel gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz.
İleri.
Çok güzel. Beşli öldürme serisine ulaştık bile. Aha gördü beni. Gördü beni. Gördü beni. Şurada solda. kırk yediye kırk dokuz ya. Nasıl yeniliyoruz abi? Hiç mi oynayamıyorlar ya? yedili öldürme serisi. Oha, beni öldürürdü o var ya. Takım arkadaşım hayatımı kurtar. Birisi birisi rush'a geldi. Güzel, bizim base'e geldi o. Bizim base'de saklanmıyordur herhalde. Şimdiye vurmuşlardır. Neyse bak, adam intikamımızı almış. Abi vektör de hiç vurmuyor ya. Gerçekten hiç vurmuyor ya. Abi şuna bak, su tabancası gibi ya.
Dinin gücünü
Çok, ah be, çok güzel gidiyordum ya. on dört kill almışım abi. otuz yapmam lazım. altmış altı yetmiş bir nasıl yeniliyoruz biz ya? Bizimkiler çok kötü oynuyor. Bizimkiler harbiden kötü oynuyor ya. Lan oğlum öldürüyorum işte, oradan yaklaşmayın. Adam köşeden sıkıyor. Hala geliyor oradan ya. Gelir mi oradan? seksene seksen beş yaklaşıyoruz.
Düşman önde. Taktik değiştirelim.
Bak bizimkiler ölüp durmasa, ciddi söylüyorum, bizimkiler ölüp durmasa biz iş yapacağız. Ama bizimkiler çok seri ölüyor. Ne yapıyorum ben ya? Bak adam. Ya şu adam, abi şu adamla aynı maça denk gelmekten nefret ediyorum ya. Hayır, nickini görmek hoşuma gitmiyor, anladın mı, vurduktan sonra. Of, tam vuruyordum var ya. Nice. O adam oralarda mı?
Düşman dişli çıktı. Kendimize gelelim.
O adam oralarda mı? Al şerefini.
İntikam.
Al şerefini. Öyle. İntikam tabii intikam. Dişe diş kana kan. Gel koçum benim. Ah, orada birkaç kişi vursam nasıl olurdu? Ay, o kimle yüzleş. Ah! Oğlum sen benim ebedi düşmanımsın lan. Kar doksan sekiz de vuruyor bir de şerefsiz. Abi onun tarafından öldürülmek istemiyorum.
De taktik değiştirelim.
Gördüm.
Aha, aha biri biri sıkıyor. Nereden sıktı o? Şuralardan bir yerlerden sıkıyor sanki ya. Çıkart kafanı. Çıkart kafanı. Çıkart. Nice. Çıkartın kafanızı. Çıkartın. Gel. Ah ah. Seal Ghost More. Çok güzel vurdun adamım. Yani biz yeniliyoruz abi. Ben güzel oynuyorum. otuz vururum herhalde maç bitmeden ama bizim bu takım bu kafayla
Düşman dişli çıktı. Kendimize gelelim.
çok zor, çok zor. Sağlam hasar yedim. Sağlama.
Devam.
Aha. Güzel giriyoruz ama canım da çok az. Şöyle şuraya bir bombayı sallayalım abi. Gelen olur mu buradan daha var? Olmaz mı abi? Ben arkadan bir maç bitmeden... Ay gördüm onu, gördüm onu, gördüm onu. Yine o şerefsiz. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Şimdi gerçekten ağlayacağım. Şimdi gerçekten ağlayacağım.
Önde. Taktik değiştirelim.
Dur. O onu gördüm. Onu vurdum mu peki ben? Yok, başkasını vurmuşum ya. Onu vurdum zannettim. Bozgun yedik ya. Abi yok böyle bir şey ya. Gerçekten çok kötü bir yenilgiydi ya. Bizim takım çok kötü oynadı bu sefer ya. Harbiden çok kötü oynadılar ya. yirmi yedi vurmuşum, dokuz ölmüşüm. Şuna bak, yirmi bir kere ölmüş adam. yirmi bir kere ölen tam üç. Ne? Abi yok artık. Bizden bak bir, iki, üç, dört, beş kişi tam yirmi bir kere ölmüşüz. Ölmüşler. Yani şu adam on bir vurmuş, ben yirmi bir vurmuşum. Bizim adama bak kaç vurmuş, yirmi yediye altı. Güzel oynamış abi. Beğendim. Şimdi Ölüm Vadisi'ni kapatalım dostlar. Kar Kalesi'ni de kapatalım. Çok küçük harita. Liman ve Malikane oynayalım. Bu ikisi güzel ve büyük harita. Bence sarar. Hadi bakalım. Nice. Liman'da üçüncü maçımıza başlıyoruz dostlar. Bu videonun son maçı olacak. Yani zafer çıkartabilirsek çok güzel olur. Hani çıkartamasak da güzel vuralım. Güzel killer çıksın. Nice. Hadi bakalım. Limanı severim. Özellikle sağ taraftan gitmeyi çok severim limanda. Şöyle şuradan kapıdan izleyeceksin milleti burada, tamam mı?
Öne geçtik.
Kolay, kolay killdi. İlk kill kolaydı.
Böyle devam. Saldırıya devam.
Çok güzel. İkinciyi de buradan temizledik. Oo, cennet, cennet. Cennet. Ama mermim kalmadı. <laughs> Kaç, kaç, kaç.
Nefes aldırmayın.
Oğlum çok iyi. yirmi sekiz canım kaldı. Aa, biri geliyor, biri geliyor. Adam oraya çıkmış ya. Hiç görmedim onu ya. Hiç görmedim onu. Bu sefer de soldan gidelim abi. Hep sağdan sağdan. Ay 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 gel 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 vuracağım seni. Aa, çok güzel vurdu. <laughs> Çok güzel vurdu.
Ateşe devam. Hepsini ezin geçin.
Abi elimde makinalı kaldı zannettim ya. Temizleriz onları oradan. Bir dakika, öyle ortadan gelmeyle olunmaz.
Bunlar bu taraftan çok... Oo, siz ne yapıyorsunuz lan burada?
Düşman
Adamlar dibimize sokulmuş baba. Adamlar dibimize sokul.
İleri! Zafer bizimdir.
Çok güzel. Yani adamlar yalnız nasıl diyeyim size, her yerden bastır. Aa, mermim kalmadı. Ya ölmek zorundaydım ya yerden silah bulmak zor. Oğlum bu adam bizden değilmiş.
İntikam.
Adam bizden zannettim. Nice. Çok güzel temizledik. Oyundaki vuruş hissiyatı çok hoşuma gidiyor ya.
Düşman önde. Taktik değiştirelim.
Neredesin lan? Oğlum arkana bak, arkana, arkana. Arkana bak, arkana. Gel abi şuradan birini ayıklayalım hadi. Hadi şuradan. Abi aslında güzel gitti ama. Neden ölmedin lan?
Düşman dişli çıktı. Kendimize gelelim.
Neyse. Abi kulaklığın şarjı bitecek ya. Şu videoya dayansın ya. Gözünü seveyim, uğraştırmayın beni. Şu videoya dayan. Bir dakika abi, seri şarjör. Şuradan yanaşabilirsem onlara. Yine bir kill. Ah be, oradan da çıkartabilsem çok tatlı olacaktı. Oradan da çıkartabilsem çok tatlı olacaktı ya. İntikam yazıyor abi, o intikam yazanı.
Düşman önde. Taktik değiştirelim.
Bir dakika, seri şarjör. Bekle geliyorum koçum. Bekle geliyorum. Dayan.
Kinin gücünü asla küçümsemeyin.
Şarjör seri.
Pes etmeyin, henüz bitmedi.
Ya ay ben bunun şarjör aç, hmm, scope açma şeyini. O kadar yavaş açıyor ki yani ben gözlerimi daha seri açıp kapatıyorum. E zaten bu çok doğal. Çok saçma bir cümle kurdum.
Düşman önde. Taktik değiştirelim.
Gözlerimle silahın skopunu kıyasladım. Ah be. Mermim olsaydı var ya, tüm sorun çözmüştük. Yine bozgun yedik abi ya. Yok. Demek ki şansımız yokmuş abi. Ama istatistiklere bir bakalım. İstatistiklere bir bakalım dostlar. Sonra duruma göre çözelim. Ne almışız şimdi biz? yirmiye dokuz. Fazla ölmüşüz. Yani birazcık daha az ölsek güzel. üç asist. Şu adam sağlam asist yapmış. Yani biz de çok on altı, on beş, on beş, on altı, on sekiz yani bunlar çok kötü ölmüşler yani. Dereceli girmediğimden belki böyle geliyor ama yapacak bir şey yok. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla Battle Teams iki videosu için lütfen beğenmeyi unutmayın. Ve farklı challenge'lar yapmamı isterseniz de yorumlara yazın. Yani mesela sadece tabancayla oyna, bıçakla üç tane adam vur, vuramadığın her adam başına bize para ver, çekiliş yap falan filan derseniz görüşlerinizi yorumlara yazmanız yeterli dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.